Ürün ortaya çıkartırken e, yaratıcılık e, ve işlevselliğini yeterince ticari başarıya dönüştürme konusunda e, ben sizi tanıyorum, bu konuda oldukça başarılısınız. E, şimdi e, ticareti e, uygulamada, ticarete dönüştürme noktasında neleri daha çok dikkate alıyorsunuz? Fuarlara gidiyorsunuz, müşterilerden gelen e, geri dönüşler var, size koymuş oldukları projeler var ama e, siz bir yerde çok da ön safhada yer almıyor tasarımcılarımız. Maalesef bu çok e, ciddi bir handikaplardan birisi. E, bununla ilgili e, birazdan belki biraz daha detaylara ineriz ama işin ticari yönünde sizin e, şeyiniz nedir, bakışınız nedir? Nerede konumlandırıyorsunuz kendinizi, nerede olmanız gerektiği?
Şimdi e, şu an çalıştığım firma içerisinde e, Türkiye'deki birçok markaya tasarım yapıyorum. Biz bu markalara tasarım yaparken Türkiye öyle bir ülke ki kendi içerisinde birçok kültürü bir arada barındırabiliyor. Ve e, bölge bölge ayrılıyor. Yani biz e, bir markanın tasarımını oluştururken e, resmen bunu kendi içerisinde de dört beş bölgeye ayırıyoruz Türkiye içerisinde. E, işte e, Karadeniz bölgesinin alabileceği, orada satılabilecek ürünler farklı. Oranın işte e, fiyat olarak da sadece tasarım olarak demiyorum, demiyorum. Yani şuraya kadar ürün, şu fiyata kadar ürün satılır bu bölgede. İşte şu bölgede bu kadar satılır. Yani bunlar kendi içerisinde de bölümlere ayrılıyor. O yüzden bir koleksiyon hazırlanırken e, Türkiye'yi çok iyi tanımak, yani tür iç piyasa için bir marka oluşturuluyorsa eğer e, çok iyi tanıması gerekiyor tasarımcının ve e, bunun için de sürekli araştırması, imkanlar sunulması, bir odaya kapatılıp e, yaratıcı olması beklenmemesi gerekiyor ve e, yani iş yaptığı bölgeyi en iyi tanıması gereken kişi tasarımcıdır. E, müşteriyi, satı, satılacak, hatta e, gidip o mağazayı bile gezmesi gerekiyor. Yani benim malım na- nasıl bir mağazada satışa sunulacak? Bu mağazaları bile tek tek gözlemlemesi, buraya ne tip müşteri geliyor? Müşteri kalitesi ne durumda? Yani o yüzden e, tasarımcının sürekli hareket halinde, sürekli gezici, e, yani sürekli kapatılmaması <laughs> gerekiyor.
Evet, yani şöyle dört, dört duvar arasında bir e, nereden ilham alacaksınız?
Kısacası. Evet.
Yani düz duvardan ilham alamazsınız bir yerde. E, ben burada Volkan Bey'e sorayım. Siz neden ilham alıyorsunuz? Sizi e, burada anlamda etkileyen şeyler nelerdir? Nereye gidersiniz? Doğaya mı çıkarsınız? Ya da dağa mı çıkarsınız? Ya da nereden nasıl e, besleniyorsunuz?
Nereden besleniyorum? Yani Tabii ki piyasa, e, Özgül Hanım'ın dediği gibi piyasa çok önemli burada. Hele ki yani kendi ülkenizde bir markanız var da kendi ülkenize e, hizmet ediyorsanız burada yani bizde de aynı sıkıntılar var. Yani bir doğudaki e, alıcıyla batıdaki alıcı kesinlikle birbirini tutmuyor. Yani burada çok fazla ürün bölünmesi oluyor. Yani ilham kaynağı olarak da yani ben bunu hayat tarzı olarak görüyorum. Yani yani bir şeye bakarken bile buradan nasıl faydalanırım diye bakıyorum. Onun dışında tabii fotoğraf çekiyorum. Fotoğraf çekimlerinde e, etkilendiğim şeyler oluyor.
Evet.
Dergilerden oluyor, elbiselerden. Yani her şeyden olabiliyor.
Evet.
Bu bakış açısıyla evet.
Yani bakış açısıyla alakalı yani biraz da o bakış açısını peki nasıl edinebiliriz? Yani doğuştan gelen bir şey mi bu yoksa öğrenilebilir bir şey mi?
Birazcık doğuştan gelen herhalde. <laughs> Yani
Evet. Ya ilgi de alakası. Şimdi şöyle, merak olmadan, ilgi olmadan ve daha da önemlisi eğer siz bu işin heyecanını yaşamıyorsanız zaten başarılı olmanız mümkün değil.
evet.